Merhaba. Üniversite valizimi hazırlayalım. Sonunda Eskişehir'i terk ediyorum. Eski dostlarıma buradan selam yolluyorum. Eskişehir size kaldı.
Bir vedayı bile hak etmiyorsunuz.
Allah hepinizi tekrardan bildiği gibi yapsın dileklerimle. Neyse, bugün üniversite valizimi hazırlıyoruz. Çok aşırı duygusal. Ben çok mutluyum ama çok da duygusal değilim yani. Bu bavulu aldığımı bir vlogda göstermiştim ama orada büyüğünü almıştım. Sonra ortancasıyla değiştirdim. Çünkü hani büyüğü şimdi giderken kullanırım rahatça ama tatile falan gittiğimde işte önümüzdeki yıllar boyunca o büyükle asla yani bir yere gidemezdim. Ben kadar çünkü taşıması çok zor olurdu. O yüzden ortancasıyla değiştirdik. Ben bu arada eve çıkacağım. Eve çıkacağım için bütün her şeyimi götürürüm büyük ihtimalle ama bir ay iki ay sonra geri gelirim bence Eskişehir'e gezmeye, ailemi görmeye. O yüzden şimdilik en çok giydiklerimi koyacağım. Arada giydiklerimi koymam. Onları sonra götürürüm falan. Böyle bir şeyler işte. Bundan başka bez valizler de var. Sığmayanı da onlara koyacağım. Beni bayağı bir iş bekliyor galiba. Hadi başlayalım. Gel kızım. Gidiyoruz İzmir'e. Şimdi size sır gibi sakladığım, sadece evime gelen arkadaşlarımın bildiği dolabımı gösteriyorum. Heyecanlı bekleyiş. Bu dolaptan nefret ettiğim için hep saklıyorum. Ama bugün göreceksiniz. Zaten artık gidiyorum. Bu dolap da burada beklesin. Nefret ediyorum bu dolaptan. Göstereyim durun. <laughs> Bok gibi değil mi? Oda takımım full kalpliydi. Full bundandı. İstikbalini biliyorsunuzdur. Ve yani ağlaya zırlaya aldırmıştım. Annemler pahalı diye almayacaktı ama ben
Her istediğimi ağlayarak yaptırdığım için.
aldırdım. Ve şu an çok pişman. Bütün her şeyi yeniledim işte, masayı, makyaj masasını falan yolladım ama dolabı yollayamadım. Yeni dolap alamadım. Çünkü annem izin vermedi dolap almamı. O yüzden ben de şimdi kendi evime yeni dolap aldım. Bu kadar basit. Neyse, bu dolap benim dolabım işte yani. Önce croplardan başlayalım bence. Çünkü İzmir çok soğuk değil yani. Ve crop giymek de Allah'ın emri gibi bir şey artık. O yüzden croplarımı alayım. Şöyle mi yapsak bakayım? Hah, tamam. Ay kendim bir şey bugün de giysem ya da doya doya modada falan gibi hissettim. Evet Uğurkan Bey, ben bugün e, spor şık bir kombin yapmayı düşünüyorum.
Casual.
Allah da kahretsin beni. Ha. Bütün croplarımı alacağım ben sanırım ya. Atıyorum hepsini vallahi. Bunların hepsini nasıl katlayacağım? Bunları da alıyorum üç tane. Hepsini alıyorum ya cropların. Evet, bunların hepsi giyilir çünkü. Üniversitelerin serbest olması çok kötü değil mi ya? Her gün ne giyeceğim derdi olacak hep. Bunu almayacağım ya. Bunu hiç giymiyorum çünkü. Bu kalsın.
Bu elbiseyi başka bir şeyin içine götüreyim ya. Kırışır falan. Bu, bu nasıl bitecek ya? Kızım nasıl bitecek bu? Ha? Şu çekmecede de crop var. Şunu alayım. Şunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Of, bunları nasıl katlayacağım geri? Son bakayım. Bunlar kalsın ya. Ya da şu kal... Yok ya, bok gibi. Şimdi buradaki cropları aldım. Şuradaki üstlere geçiyorum. Aha, bu video bitmeyecek. Evet, hepsini alıyorum vallahi. Giymeyeceğim yok çünkü içinden. Tamam. Bu sivitleri sonra alacağım. Sivitleri kışlık bavuluna koyacağım büyük ihtimalle. Yoksa sığamam. Şimdi bu siyah crop'u alıyorum dümdüz. Uzun kollu. Tişörtün içine falan giyerim belki. Keşke böyle alıyorum deyip böyle hani Stardoll'da gibi direkt alıp alı, sepete ekleyip evime gelse ama iki saat katlamam gerekecek. Bunu da alayım. Dümdüz bir şey. Bunu almayacağım. Bu rengi artık hiç sevmiyorum. Şey rengi gibi. Kadınlar çiçektir. Papatyaları kopartmayın bayım. Bir şarap, şarap, şarap içmem lazım. Şarap gibi kadınları e, yarak gibi adamlara tercih ettiniz falan <laughs> rengi gibi. Yani bordo çok çok kadınsı geliyor bana. Ee, sevmiyorum. O yüzden almayacağım. Bunu alacağım. Bunu aslında çok sevmiyorum ama işte üstüne tişört falan giyerim. Kolları görünür. O yüzden rengi güzel çünkü. Bunu da alıyorum. Tişörtler, croplar falan bitti şu an. O zaman neye geçelim? Bunları katlayalım. Sonra sivit ve işte altları falan ayıralım. Üf ya, kim katlayacak, yerleştirecek şimdi bunları ya? Ben tabii ki. Gözümde o kadar büyüyor ki anlatamam cidden. Neyse, başlayacağız bir yerden. Şimdi bu tişörtleri önce bir... Bunlar dağılmamış. Direkt koyayım bence. Bayağısını katladık ya. Helal lan.
Oh!
Ya ben bir de şey, çamaşır makinesi çalıştırmayı falan bilmiyorum. Onları öğretecek annem. Çok komik. Tek başıma nasıl yaşayacağım acaba? Gerçekten merak ediyorum ya. Yaparım ben ya. Yaparım vallahi. Çamaşır makinesi bilmiyorum. Yemek bilmiyorum. Yemekte zaten üniversiteden, üniversitenin yemekhanesinden full yemeği düşünüyorum. Umarım güzel olur yemekleri. Ucuz çünkü. Tamam, sığıyor ya. Aşkım. Bu ne ya?
Üniversitenin ilk günü ne giyeceğinizi planladınız mı? Ben hala planlamadım çünkü. Yani aklımda bir şeyler var ama kararsızım. Çok aşırı da özenli gibi gitmek istemiyorum yani hani pavyona gidiyorum. Pavyon ne? Yani ne bileyim böyle çok özel bir yere gidiyormuş gibi giyinmek istemiyorum. Böyle özensiz ama özenli olmak istiyorum. <laughs> Ha, elbise. Bu elbiseyle ilgili çok saçma bir anım var. Bakın göstereyim elbiseyi. Şöyle bir elbise. Daptar yani böyle. Kumaşı falan çok güzel. H and M'den almıştım. Şimdi ben bir ara İstanbul'a gittim. Babam İstanbul'da çalışıyordu. Onun yanına gittim. Zorlu'yu falan gezdik. Sonra H and M'den bunu alıyordum. Babam da dedi ki bunu beğendim ilk. Sonra alsam mı almasam mı kararsız kaldım. Sonra alak dedim hadi. Alak. Kasaya gittik babamla. Babam ne alacaksın dedi. Alacağım şeyleri gösterdim. Sonra bunu görünce bu ne ya atlet gibi dedi. Ben de of karışma falan yaptım böyle. Ergenim ya. Uf, bana karışmayın ya. Benim kıyafetlerime karışmayın dedim. Ondan sonra eve bir gittim. Atlet almışım cidden. Yani ilk baş bunu beğeniyorum. Ondan sonra e, alsam mı almasam mı diye kararsız kalıp bırakıyorum elbiseyi. Gidip bir daha yerinden alıyorum elbise sanıp atleti almışım. Babam da o yüzden demiş bu ne atlet gibi diye. Sonra gittik değiştirdik. Çok aşırı saçmaydı. Çok komikti yani. Ama anlatınca komik olmadı. Tamam, sığıyor. Evet, böyle her yere, aralara, her yere, bir yerlere soktum, sokuşturdum. Ee, ama bir canavar besliyorum. Şurada kendisi. O yüzden bavulu kapatacağım, yoksa devirir. Eşofmanları, pantolonları, cartları, curtları, zartları, zurtları ayırıyorum. Onların hepsini alırım ama ya. Çünkü hepsi güzel. Hepsi sevdiğim şeyler. Şimdi bir, bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Alıyorum. Ağzımı niye yuvarlayarak konuşuyorum? Elimden devrilecek. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Şunu almayacağım ya. Bunu pek sevmiyorum çünkü. Yani mermer, mermer. Bir mermer, iki mermere. Mermer deseni gibi ya. Bunu almayayım. Kasım'da geldiğimde alırım. Kesin. Kalsın. Bu ne bu? Şimdi bunları katlayacağım. Bakın. Gazamız mübarek olsun. Eşofmanları yerleştiriyoruz. Makyaj malzemelerimi, şampuanlarımı falan. Onları ayrı bir kolye koyacağım. Yani hatta koydum. Çantaya koydum. Yani ben çoğu şeyimi hazırladım. Bütün evin işte bütün ihtiyaçlarımı, evdeki her şeyi, mutfak şeylerini falan da aldım. Sadece kıyafetlerimi tam ayarlamamıştım. Onları da işte ayarlıyorum sizinle beraber. Siz ne yapıyorsunuz? Yurtta mı kalacaksınız? Ne zaman gidiyorsunuz? Bizim Ege Üniversitesi yirmi altısında açılıyormuş. Diğer üniversiteler herhalde farklı tarihlerde açılıyor. Tam bilmiyorum da. Çok heyecanlıyım vallahi. <laughs> Nasıl geçecek acaba üniversite?
Herhalde ilk yılımda eve çıkan tek kişiyim. Helal olsun bana. Cesaretime. Tamam. Mis lan. Babanla mı bavulcuydu be? Okey. Kapanmıyor. Sığmadı. <laughs> Sığmadı ya. Hay amık ya. Hay amık amık. Polina, Polina vardı. Ay ananı değil. Ah, ezdim. Of. Sıçayım satacağınız bavula ya. Polina şey yapıyordu ya, üzerine oturup kapatıyordu hep videolarında. Öyle yapacaktım ama yapamadım. Hı, tamam düzelttik. Her an patlayabilirmiş gibi bu bavul. Oo çok ağır. Aa! Tamam. Tak sepeti yoluna. Herkes yok, tak sepeti koluna. Herkes kendi yoluna. Bay bay canım. Bodrum'a da gittik beraber. İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi. Biz çok yalandık senle ben. Bu böyle düz, nasıl diyeyim, çok eski bavullardan. Buna da diğer kalanları koyacağım. Bence sağ... Aa, hayır sığamam, daha sivitler var. Allah da kahretsin. Neyse ayarlarız ayarlarız. Hallederiz hallederiz. Tam sivitleri ayıracakken bir şey fark ettim. Şortları, etekleri falan da almamışım. O yüzden önce buraya şortları da koyacağım yani. Bunun içi full out, işte şort falan olacak. Yanlar kaldı. Yanlara da şampuanımı, duş jelimi falan koyayım. Ama şimdi koymayacağım onları çünkü iki gün sonra gideceğiz. Yol günü duş alırım kesin. O yüzden şampuanları sonra koyarım. Hı. Tamam, bu da hazır. Sivitlerim ama kaldı. Sivitleri neye koyacağım hiç bilmiyorum. Taşıyabilir miyim bunu? O taşıyorum lan. Güçlüyüz agam.
Seyit onbaşıyım ben. Baya baya büyük bir bavul buldum. Şimdi bunun içine koyacağım bütün sivitleri ama aşırı biçimsiz. Nasıl koyacağım bilmiyorum. Şekli yok bavulun. Elime geldiği gibi koyacağım. Baya büyük, buna sığmazsa yani yuh artık. Beni bile alır ki bu zaten içine. İzmir'e gitmek isteyen varsa bu bavulun içine koyabilirim onu. Allah devrildi. Ay. <laughs> Kol kası çalıştım yemin ederim. Sivitler bitti. Pijamalara geçiriyorum. Pijamaları da ayırmıştım. İşte evde giyeceğim şeyler, şortlar, tişörtler. Bu kadar çok yer kaplayacağımı asla düşünmüyordum bu arada. Neyse ben bunları da ayarlayıp geliyorum. Çünkü video çok uzun oluyor bu gidişle. Bakın bu bavula her şeyi koydum. Havlu, bornoz, hırkalar, sivitler hepsini koydum ve daha da yer var. Sonra çoraplarımı da koydum buraya. Çoraplar da bu kutuya. Böyle bayağı hallettik sayılır. Videonun bavul hazırlama kısmı buraya kadardı. Bütün her şeyi hazırladım sonunda. iki saatim falan aldı herhalde. Çünkü bütün eşyaları falan topladım. Kolilere koydum bazı şeyleri falan filan. Bunlar bitti. Şimdi de yol kısmına geçiyoruz. İki gün sonrasında ışınlanıyorsunuz yani. Ben iki gün daha yaşayacağım mecbur. Sonra yol. Yolda görüşürüz. Bay bay canım.
Bavul hazırlama kısmı uzun olduğu için ayrı olarak atıyorum. Yol vlogu da çok yakında gelecek dostum. Öptüm bir.